Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, eğer şunu çok merak ediyorum. Kesinlikle siz de e, merak ediyorsunuzdur. Siz hangi takımı tutuyorsunuz? Tutmuyorsanız tutmuyorum yazın. Ee, eğer tutuyorsanız oraya ismini yazın. Ben zaten okuma yazma biliyorum arkadaşlar. <laughs> Ee, ben okurum. Eğer bunu beni sevmeyenler yapmasın arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Gerçekten oraya eğer Beşiktaş yazanlara her şeyi atmak istiyorum. Ee, bilmiyorum atsam mı atmasam mı. Ama söz vermiyorum arkadaşlar, yani açacağım demiyorum. Ee, sen şey yaz. Eğer şunu sorarsanız e, yorumda yani şunu sormayın. Abla sen hangi takımı tutuyorsun? Ben normalde Beşiktaş'ı tutuyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.